Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere ZTE zxhn H298A modem kurulumu ve kablosuz ayarları nasıl yapılır bunu anlatacağım. Kablolu veya kablosuz olarak bağlantı gerçekleştirmiş olduğumuz bir cihazdan herhangi bir internet tarayıcısı açarak adres satırına 192.168.1.1 yazarak giriş gerçekleştirelim. Karşınıza ZTE modem arayüz giriş sayfası gelecektir. Kullanıcı adı ve şifre kutucuğuna küçük harflerle admin yazarak oturum aç butonuna tıklayalım. Açılan şifre değiştir ekranında modem arayüzüne yeni bir şifre belirleyebilir veya geç butonuna basarak fabrika ayarlarında tanımlanmış olan şifreyi kullanmaya devam edebilirsiniz. Modeminizin internet ayarlarını yapılandırabilmek için üst kısımda yer alan menü içerisinden Genel Ağ bölümüne giriş yapalım. Açılan sayfanın sol tarafında bulunan menü içerisinden ise WAN bağlantıları bölümüne girelim. Karşınıza açılan sayfada İnternet yazısının sol tarafında bulunan ok işaretine tıklayalım. Açılan ekranda PPP kısmında yer alan kullanıcı adı ve şifre bölümüne servis sağlayıcınız tarafından sizlere verilmiş olan ADSL kullanıcı adı ve şifresini yazarak uygula butonuna basalım. TTNet dışında bir internet servis sağlayıcısı kullanıyorsanız, kullanıcı adının hemen altında yer alan TTNet'ten başka bir internet servis sağlayıcısı kullanmak için burayı tıklayın yazısının üzerine tıklayalım. Bu işlem sonrasında kullanıcı adının sonunda bulunan @ttnet uzantısı kalkacaktır. Kullandığınız internet servis sağlayıcısının domainini yazarak kaydedebilirsiniz. Modeminizin kablosuz ayarlarını yapılandırabilmek için ise üst kısımda yer alan menü içerisinden Kolay Menü bölümüne girelim. Açılan ekranın sol tarafında yer alan menü içerisinden kablosuz bölümüne giriş gerçekleştirelim. Açılan VLAN SSID konfigürasyonu sayfasında SSID 1 2.4 GHz, SSID 2 5 GHz olarak 2 adet kablosuz bölümünü görebilirsiniz. Her ikisini de kullanabileceğiniz gibi sadece birini de kullanabilirsiniz. SSID adı bölümüne modeminizin görünecek olan kablosuz ağ adını yazabilir, WPA parola bölümüne kablosuz güvenlik şifresini oluşturduktan sonra uygula butonuna basarak kaydedebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.